Merhabalar. Şimdi bir akraba apartmanında yaşanan olayları izleyeceğiz. Hilmi, Batu ve Oğuz yazdı. İyi seyirler, iyi eğlenceler.
Ebe.
Yapma, yap.
Ebe.
Dağıtma.
Ebe.
Dur ya, ne yap?
Ebe.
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 Ya,
Ebe.
Görmüyorum.
Ya yapmayın. Çocuklar neden burada oynuyorsunuz? Gidin kendi evinizde oynayın.
Ama bizim ev dağılıyormuş.
Ha, senin evin zaten çok pismiş.
Neymiş?
Çok pismiş.
Kim diyor bunu?
Ha, bütün apartman diyor.
Apartman.
Çıkın ben terliği elime alacağım. Çıkın gidin dışarıda oynar mısınız? Beni bak delirtme beni. Çık dışarı. Çık. Aa, bak çiçeği annemden annem almış.
Şurada da var. Şurada.
Ne? Aa! Ya!
Anne, ben teyzemlere temizliğe gidiyorum.
Tamam kızım, burada da temizlik var.
Ya ama seninki sarmıyor ki. Teyzemle iki dedikodu yapıyoruz. Hemen cicik bitiveriyor temizlik. Zaten temizlik bahane, teyzemin sohbeti şahane. Ya. İnanılmaz komik bir kadın. Keşke teyzem benim annem olsaydı.
Kızım anneye öf denmez, sen benim ağzıma sıçtın.
Ya tamam ya, belki akşam da teyzemde kalacağım. Çünkü inanılmaz komik bir kadın ya. Ya ben böyle bir şey görmedim anne. Normalde teyze anne yarısıdır. Senin daha komik olman lazım ama sen biraz gerginsin.
Çıkar mısın artık dışarı?
Sen biraz gerginsin anne.
Tamam çık git. Ben temizlik yapacağım, beni rahat bırak.
Hadi bay bay.
Allah'ım sabır ver ya. Öf!
Hayatım, ben geldim, geldim.
Ha, Geldin, ne yaptın? Ne yaptın? Konuştun mu? Ne oldu? Ev var mıymış bize göre? Komisyon çok mu istediler? Ne kadar istiyorlarsa verelim. Gidelim buradan Mustafa lütfen.
Aşkım tamam, bir sakin ol. Taşınabiliriz dedim, taşınacağız demedim ki.
Ya nasıl sakin olayım Mustafa? Tamam, aile apartmanı çok güzel ama evin her yerinden biri çıkıyor. Annem bir yerden, babam bir yerden, abim bir yerden, yengem bir yerden. Yengemin kardeşi bile bir yerden çıkıyor.
Ya yenge! Allah'ını seversen şu balkonu temizle, battım ya.
Namık abi senin ne işin var ya bizim balkonda?
Düştüm oğlum.
Düştün mü? Üçüncü kattan bize mi düştün?
Kır pidesi yiyordum. Kır pidesi elimden düştü. Kır pidesi düşünce ben onu yakalayayım derken bir boğuşmaya girdik. Kır pidesi diyor ki ben gideceğim. Diyorum ki gidemezsin, seni yiyeceğim. O diyor ki düşeceğim, düşemezsin, düşersin, düşemezsin, düşersin. Böyle bir ortalık karıştı. Abo, wow!
Allah muhafaza. Düşmeyi biliyorum da kurtuldum, iyiyim iyiyim ya, bir şey yok. Vallahi.
Namık çıkar mısın? Lütfen. Lütfen.
Tamam oğlum ben tırmanırım, hiç ya gerek yok. Hadi bak.
Ya biz bilmeden ne yaşıyoruz? Ne oluyor?
Ya kafayı yiyeceğim, adam tırmanıyor ya.
Tamam tamam sakin ol bak. Duymasınlar gideceğimizi falan öğrenirlerse var ya bir daha çıkamayız. Sakin ol tamam mı?
Öf ya, özel hayatımız diye bir şey kalmadı zaten ya. Bıktım artık.
Hayatım ben de senin ailen diye bir şey demiyordum ama ben de bıktım.
Hah.
Ya affedersin çok dedikoducular ya hep bizi dinliyorlar.
Biz sizi dinlemiyoruz. Ayrıca da şu anda dedikodu yapan sizsiniz. Nurhan abla.
Dinlemiyorsa nasıl duyuyormuş acaba bunu ya?
Duvarlar inceymiş.
Onların sesi niye bize gelmiyor o zaman?
Eniştenize tık yok. Ah.
Ya bunu biz şu an niye biliyoruz?
Ben de boş bulundum.
Niye biliyoruz? Vallahi asabım bozuldu ya.
Ya benim de bozuldu işte.
Ya ben bir elimi yüzümü yıkayacağım, rahatlayacağım. Gözünü seveyim ya. Tuvalette kimse yok değil mi?
Bilmiyorum, ben takip edemiyorum artık.
Tamam. Sen kimsin ya?
Harun ben.
Uzaktan akrabamız.
Uzaktan?
Evet, 5. kattan.
Ne işin var abi bizim evimizde?
Duş aldım gidiyorum. Haydi eyvallah.
Ya kendi evinde alsaydın ya duşu.
Şampuan bitti ya.
Allah Allah ya, oldu olacak yatağımızı da kullan.
Yok yani hiç rahat vermiyor ya. Bunu siz değiştirin, değiştirince haber verin. O zaman bir düşünürüm. Haydi eyvallah.
Ya bu yatağımızı falan kullanıyor. Aşkım ben bir tuvalete gideyim konuşacağız bunu tamam mı?
Ha, git Mustafa. Ne olacak? Sen sıçınca her şey güzel mi olacak?
Allah cezanı vermesin.
Ya inanmıyorum teyzem benim
Allah kahretsin.
Hoş geldiniz.
ya. Hoş bulduk anne.
Hoş bulduk.
Ya inanmıyorum ne kadar komik olduğuna.
Ay. Selim vallahi büyüdün kız. Daha dün gibi aklımda. Şurada uyuturdum seni.
Ben uyuturdum benim kızım. Ben uyuturdum.
Evet. Ağlardın hep var ya, hiç uyutmazdın beni.
Beni uyutmazdı. Beni.
Diş çıkarırken de ne uğraştım kız seninle.
Ben uğraştım, ben.
Ay senin doğumun da çok zordu senin.
Ay yok artık ya. Ben doğurdum ya bu kızı.
Doğurmakla anne olunmuyor abla.
Aa.
Sana anne diyebilir miyim?
De kız.
Anne!
Kızım.
Benim kızım ya. Sen de hemen gaza gelme. Benim kızım.
Abla ya lütfen niye böyle yapıyorsun? Senin kızın benim kızım mı var? Ayrıca bu kızın yarısında benim de hakkım var.
Ben 9 ay karnımda taşıdım ama.
Olabilir.
Nasıl olabilir ya?
Var ya, sen doğumunda bir tekme atıyordum ben hamileyken işte.
Bak beni delirteceksiniz. Bak gerçekten beni. Kızım kalkar mısın?
Aa!
De buraları temizliyorum ayrıca da ben.
Ya iyi tamam anne, o zaman iki tane çay koy da şurada içelim teyzemle ya.
Ağzımız şey oldu.
Gidin onu da teyzen de için anneciğim, hadi.
Ama şimdi teyzem de yeni temizlik yaptık, kirlenmesin.
Ben de temizlik yapıyorum ya. Siz beni delirteceksiniz ya. Yeter ama.
Tamam ya. Uf.
Nergis.
Müsait miydin?
Evet zaten içeri girdim yenge, buyur.
Sana iki haberim var.
Tamam, önce iyiyi söyle.
İyi mi? İkisi de kötü ama. <laughs>
Tamam, yengeciğim. Daha az kötü olanı söyleyebilir misin?
Ha, bizim evde kahvaltı yapacaktık, tüp bitti.
İkincisi?
İşte sen de yapacağız kahvaltıyı. Ana bu iyi habermiş kız. <laughs> Hadi gelin anne, baba.
Ama...
Ay selamünaleyküm. Haydi kızlar kahvaltıya. Hadi çekil şuradan Nergis.
Haydi. Ben şunu alayım.
Anne ben çay koyuyorum.
Sen bana da al.
Koy kızım koy. Çayı sen koy gelin kızım.
<laughs> Geç kahvaltıya gelmiş ne güzel.
Ay damat bak. Bak sevdiğin salçadan getirdim. Gel otur.
Çok teşekkür ederim, sağ olun.
Anne çay yok.
Aa, ben bakkala gideyim, çay alayım.
Gerek yok abla, çay bende merak etme. <laughs> Tabii tabii, hadi bakalım.
Annem getir. Yavaş lan yandı çocuklar.
Çaylar, Allah kusura bakma Nergis abla. Çayı koyuyorum ben.
Ya ben yine de gideyim ekmek alayım.
Geldim geldim ekmeği getirdim. Ha, gel kız Nurhan.
Tamam ben yine de gideyim hava alayım.
Geldim geldim hava getirdim ya. Hava da bende. Vallahi hava aldım, havayı getirdim.
O ne ya?
Ya apartmanda yaşlılarımız var. Bulunsun ne olur ne olmaz ya. Yenge al çek bir fırsat.
Ya saçmalama ne yapıyorsun?
Yenge bir dene.
İstemiyorum.
Aha lan ne var? Börek mi var lan orada?
Yok lan böreği nereden gördün?
Ne? Börek gördüm ben görmedim. Domates miymiş o? Lan oğlum! Lan oğlum! Lan düzgün oyun oynasınız lan. Simit diye oyun mu olur?
Oyun oynamıyoruz. Onun canı kahvaltıda simit çekti, simit.
Tamam ben gidip simit alayım.
Kız sen ne çıkmaya meraklıymışsın ya? Simit mimit yok başka zaman.
Hadi yapın kahvaltınızı yapın Ya yenge börek yapmamışsın ya.
Haydi uzat şunu uzat.
Yenge börek nerede? Olacağı buydu ya.
Ya tüh görüyor musun ya?
Biraz koyunsana.
Bir şey olmaz. Nergis temizler tamam.
Evet, Nergis temizler. Nergis sizin köleniz ya.
Bir şey mi dedin Nergis?
Evet, bir şey dedim yenge.
Ne aşkım Nergis kim hayatım?
Ya Mustafa karışma bana. Evet bir şey dedim yenge. Bu kadar çok bizim evimize gelemezsiniz ya.
Doğru. Yarın da bize gelin.
Ben onu mu diyorum Nurhan abla? Kimse kimseye gitmesin. Herkes evinde otursun. Evinde kal aile.
Kız sen niye delilendin? Hı? Niye delilendin? Eve yabancı mı geliyor? Biz geliyoruz.
Ya artık yabancı gelsin istiyorum ama ya. Yabancı gelsin. Şu kapımı kapatmak istiyorum ben. Sürekli bir arada dip dibe olmak istemiyorum. Mustafa sen de bir şey söylesene.
Biz taşınmaya karar verdik. Ya o konuştu, ben konuşacağım. Au!
Yavrum, sen neyle bunaldın ha? Dur, herkes özenir, aile apartmanı ne güzel, iyi günde kötü günde hep birlikteyiz biz.
He. Hırsız geçen gün size yemek yiyince ben döve döve atmadım ha?
Senin evde kilitli kaldığında ben balkondan girip kurtarmadım mı?
Senin bakır takımları paslanmıştı da ben kalaylamadım mı?
He?
Sen kimsin ya?
Bu kim lan? Kalaycıyım ben.
Hanımefendi çıkar mısınız lütfen?
Yabancı durmuş ya.
Lütfen çıkar mısınız?
Ne bileyim ben be.
Benim yerime otur.
Araya kaynarım diye geldim. Ararsınız beni kalayla diye. Gidiyorum ben. Kalaycı gitti. Oğlum. Kalaycı gitti. Oğlum.
Kızım ben bu apartmanı hepiniz gözümün önünde olun diye yaptım. Şu reçeli versene biraz. Siz birbirinize destek olun diye yaptım çayları. Siz birbirinizi önemli olan...
Çıkıyorum baba.
Yok ama illa gitmek istiyorsanız...
Yemekten sonra ev uyur.
Ya yani babanız diyor ki bir yere gitme falan yok.
Ya anne lütfen siz de biraz bizi anlayın lütfen ya. Hem yine bize gelirsiniz. Biz kopmuyoruz ki, biz sizi çok seviyoruz.
Evet. Hem o kadar da uzağa taşınmıyoruz yani.
Nereye taşınıyorsunuz?
Yan apartmana.
Ne? Ya Mustafa Allah aşkına ya.
Aşkım ama çok uygundu. Nergis?
Ayıp mı ettik ya?
Ne ya?
Allah ayıp ettik ya.
Sanki bizim yüzümüzden taşındılar gibi. Sanki ama.
Bence bir hayırlı olsuna gidelim ya. Vallahi hayırlı olsuna gidelim ya. Hadi gidelim.
Kahvaltıyı orada yaparız.
Çok güzel hareket diyenler. Zil diyenler. Evet, zile aday bir skeçti. Zil de olabilirdi. Tam zil alkışı gelmedi ama izlemesi çok zevkli bir skeçti. Vallahi Oğuz yani o yüzden kimle yazdınız?
Batu Hilmi.
Batu, birlikte yazdınız ama asıl ana fikir sende değil mi? Yani şunu şey için ayrıca soruyorum. İşte hani farklı kişiler skeç yazdığında sahnede başka bir şey izleyebiliyoruz. O yüzden çok önemli buluyorum. Yani kalabalık bir ailede bir genç gelinin dramını şu an empati kuran binlerce insan vardır bizi izleyen. Dolayısıyla hani her zaman böyle çok şakanın ve esprinin peşinden koşacağımıza böyle gerçek hikayeleri yakalamak çok önemli. Çünkü arada dikkat ederseniz birileri böyle boşluğa gülmeye başladı. Ve kim o bilmiyorum, eniştesine gülen falan oldu. Kendi eniştesini gördü falan. Hani çok sıcaktı yani konu. Arada şaka daha iyi şaka olur, daha bilmem ne olur. Onlar tartışılır ama izlemesi bir ara böyle normal köy seyirlik bir tiyatroya dönmesi de çok hoş. He falan çok hoşuma gitti benim yani. Ve işte oynadığımız skeçlerin dışında bir skeç oldu. O yüzden tebrik ediyoruz. Yazmaya devam Oğuz kardeşim. Alkışlar yazarlarımıza ve oyuncularımıza ve ekibimize gelsin. Çok güzel hareketler devam ediyor sevgili izleyenler.
Çok güzel hareketler bunlar. Başlıyor şimdi mutfakta.
Çok güzel hareketler bunlar.